İl eş başkanlarımız, ilçe eş başkanlarımız, meclis üyelerimizle birlikte buradayız. Görecek köyü girişinde. Kağızman'da Görecek'le birlikte 8 köyün girişleri bu şekilde hendek kazılarak, devlet tarafından hendek kazılarak güya toplumun güvenliği için aslında fiilen köylülerin neredeyse yaşama koşulları tümüyle engelleniyor. Bu köylerde hayvancılık dışında, tarım dışında, ziraat dışında bir gelir yok ve sanayinin olmadığı bir şehirde, başka yatırımın, başka geçim kaynağının olmadığı bir bölgede köylülerin kendi köylerine giriş çıkışlarını, yaylalarına gidip gelmelerini imkansızlaştıracak bu şekilde hendekler kazmanın hiçbir şekilde ne güvenlik politikalarıyla izahı olabilir, ne toplumsal barışa bunun bir katkısı olabilir, ne de ülkenin ekonomisine, refahına yönelik bir katkısı olabilir. Bu tablo doğrudan doğruya aslında toplumu cezalandırmaktır, halkı, köylüyü cezalandırmaktır. İnsanlar verdikleri oylar dolayısıyla, siyasi tercihleri dolayısıyla aslında onlar adına sanki onların güvenliği için yapılmış gibi bir algı oluşturularak tam tersine bir cezaya maruz bırakılıyorlar. Burada hukukun en temel ilkeleri askıya alınıyor. Suçun şahsiliği hukukun en temel ilkesidir. Her hukuk devletinde suç işleyeni cezalandırma adına bütün bir toplumu, bütün köylüyü, bir ilçeyi topyekün cezalandırmanın hiçbir izahı olamaz. Buraya büyük yatırımlar yapma iddiasında olanlar, işte Kars'a çok süslü sözlerle büyük vaatlerde bulunanlar öncelikle mevcut durumu insanileştirmenin yolunu aramalılar. İnsanlar şimdiye kadar yaşama koşullarını sağladıkları imkanlardan mahrumken birilerinin bol vaatte bulunması hiçbir inandırıcılık ifade etmiyor. Basit bir tabloyla karşı karşıyayız. Bunun ya izahı olması gerekiyor, bir açıklaması, bir gerekçesi olması gerekiyor ya da bu yolların bir an önce düzeltilmesi, bu hendekleri kazanların da bu hendekleri bir an önce kapatması ve köylünün hayvancılığını yapabilmesi, hasta hayvanlarını şehre götürüp getirebilmesi, veteriner getirip götürmesi, ürettiğiniz pazara satışa çıkartabilmesinin önündeki bu engel bir an önce kaldırılmalıdır. Bu hendekler tam da aslında bu ülkenin barışına, refahına yönelik bir anlayışın, yaklaşımın eseridir.
Ben Görecek Köy Muhtarı İsmet Aras. İşte gördüğünüz gibi köylerimizin yolları hendek kazınarak kapalı. Hayvanlarımız köyde. Biz çiftçi insanlarız. Burada başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Tarım ekin zamanı, Tarımızı biçeceğiz, çaylar biçilecek, ekinler biçilecek. Yollarımız kapalı, gidip gelemiyoruz. Hayvanlarımız köyde rahatsız, gidip tedavi edemiyoruz, veteriner götüremiyoruz. Bir an önce açılmasını istiyoruz.
Başka bir yolunuz yok bundan başka, değil mi?
Yok, başka yolumuz yok. Şu an hayvanlarımız köyde, gidip gelme görüyorsunuz işte kapalı her taraf. Gidip gelemiyoruz. Bir an önce açılmasını istiyoruz.
Bahar abla, gelebilir misin?